İyi İnsan Modeli iki. UÇAĞIMIZ YÜKSELDİKÇE o muhteşem apartmanlar nazarımızda küçülürler, birer kibrit kutusu gibi kalırlar. “Dünya öyle bir meta değil ki niza değsin.” diyen Hafızı Şirazî'ye şimdi daha çok hak veririz. “Şu kibrit kutuları için mi kavga edilmiş?” deriz. Bunu söylerken çocukların oyuncak evler için kıyasıya dövüştüklerini unuturuz. Hafızamızı biraz kurcalar ve insanların bu konuda ne kadar farklılık gösterdiklerini güzelce ortaya koyan şu sözleri hatırlarız: Bazı insan bir zerrede boğulur, bazısında da dünya boğulur. Mesnevi Nuriye. Bardağıma bir hayvan düştü ve boğuldu deseniz, kimsenin aklına ne kedi ne köpek, ne deve ne de inek gelir. Herkes sinek yahut böcekte birleşir. Hepsi bilirler ki küçük sularda boğulmak küçüklerin işidir.